Bürotime ile İçtenGelenİşler sohbetlerinde tutkularını hayata geçiren, ilham veren başarılı örneklerle konuşmaya devam ediyoruz. Bugün sevgili arkadaşım Dilara Koçak'la birlikteyiz. Diyetisyen ve beslenme uzmanı. Merhaba Dilara'cığım.
Hoş geldin Elifciğim.
Hoş bulduk. Uzun zamandır bu ofistesin. Ofisin her zaman çok şık, çok sempatik ve çok bilinen bir adres burası artık.
Evet. Sağ ol. Valla öyle oldu. Nişantaşı'nda ben mahalleyi çok seviyorum. Ve burası evden çok tabii iş yerinde zaman geçirdiğim için ofisimde böyle her şey rahat olsun, evim gibi olsun ona özen gösteriyorum. Beni yansıtsın istiyorum. Ama bir de mahalleyi gezmeye başladığımda işte bizim çiçekçimiz, simitçimiz, kasabımız, kuaförümüz, manavımız. Hani burada aile gibiyiz. Bir yerde uzun süre kalmanın o yüzden ben çok şeyim yani geleneklerine bağlı bir insanım herhalde.
Bak, bu beslenme konusunda da geleneklere bağlı olmak artık çok önemli değil mi?
<laughs> Evet, evet.
O konulara geleceğiz ama öncesinde böyle birazcık seni tanımak istiyoruz.
Hı hı.
Ben burada hep sen diye hitap ediyorum çünkü 20 yıllık da bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var.
Öyle, öyle.
Öncelikle bir Mersinli ailenin kızısın.
Hı hı.
Ben senin böyle çocukluğunu biraz merak ediyorum. O zamanlar beslenme alışkanlığı nasıldı? İştahlı bir insan mıydın? Hani ailenizdeki ortam nasıldı?
Şöyle, ben Mersinliyim deyince bu defa baba tarafım üzülüyor. Çünkü benim dedem Antakyalı, babam Adanalı, annem Tarsuslu. Ben Mersin'de doğdum, büyüdüm. Çukurova kızıyım diyorum, herkes mutlu oluyor. Kalabalık bir ailede büyüdüm. Anneanne, işte teyze, 6 tane dayı, hep böyle bir arada büyüdük ve çok sofraların kurulduğu, annem, anneannem çok sever yemek yapmayı. Onların içinde büyüdüm ben aslında. Kilolu bir çocukluğum olmadı. O hep merak ediliyor. Ama mesleği seçmemdeki etken ne oldu dersen, açıkçası ben 1990 yılında girdiğimde üniversiteye, yani 30 sene önce hiç kimse diyetisyen kelimesini bile doğru düzgün telaffuz edemiyordu. Ben üniversiteyi kazandığımda herkes soruyordu, Dilara nereyi kazandın? Hacettepe Üniversitesi diyordum. Oo şahane diyorlardı. Hangi bölüm deyince beslenme ve diyetetik diyordum. Aa, o ne iş yapar filan gibi hani dönemlerden. 6 sene okudum orada. Yüksek lisans, öğrenim hepsini orada bitirip sonra İstanbul'a geldim.
Ve İstanbul'daki ilk iş yaşamına atıldıktan sonra hani basamaklar yavaş yavaş çıkıldı, adım adım. Dilara Koçak adını hepimiz öğrendik. Hani bu süreç içinde hangi eşikleri atladın ve seni daha yakından tanımamıza neden oldu bunlar?
Hı hı. Ben aslında kendimi besledim. Bunu hep söylüyorum, gençlere de söylüyorum. Kendini beslemenin önemli bir şey olduğunu.
Ben sanıyorum 2005 yılında ilk televizyon programımı yaptım. Ve o zaman televizyon programının ismi Otomobil İnsana Benzer'di. Ve ben otomobil insana benzer diyemiyordum. Otomobil insana benzer diyordum. Çünkü E'leri açık söylüyordum, şivem vardı.
Eğlen.
Tabii ki her anonsta bunu düzeltiyordum ama sonra dedim ki Dilara bu böyle olmaz. Ve Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim 4 ay boyunca. İşte Türkçeyi güzel kullanma, sunum teknikleri, diksiyon, kamera önü, bunlarla ilgili kendimi eğittim. Sonrasında Amerikan ve İtalyan hastanelerinde benim uzun süren ki seninle tanışıklık sebebimiz. Oralarda yoğun çalışmam oldu. O dönemde de birazcık yöneticilik becerilerimi geliştirmem gerektiğini düşündüm. Çünkü işte 40 tane servis personeli, 40 tane aşçı hastanelerde mutfağı diyetisyen yönetir. Tüm beslenme diyetisyenin işidir. Bunun içerisinde yemek satın alma da vardır, enteral, parenteral beslenme de vardır. Ve hastanenin önemli bir bütçesini yönetirsin bu anlamda. O zaman dedim ki genel müdürümüze gidip ya ben bu işleri yapıyorum ama ben niye yönetici şeyinde değilim, toplantılarına katılmıyorum. Çok gencim, çok heyecanlıyım. Her şeyi tam yapmak istiyorum. Dilara'cığım ne güzel bunu duymak dedi. Bak ben mesela İstanbul Üniversitesi Yönetici Geliştirme Programı'nı bitirdim dedi. Eğer bu işi gerçekten istiyorsan bir sene boyunca her cumartesi pazar gitmeye razıysan bir mektup yazayım gitsen İstanbul Üniversitesi'ne dedi. Tamam giderim dedim. Ve ben bir sene İstanbul Üniversitesi Yönetici Geliştirme Programı'nı tamamladım. İyi ki yapmışım. Kendi iş yerimi açınca yine bunun bana çok güzel faydaları oldu. Ama son dönemde ekranlarda herkes tarif istemeye başladı. Herkeste bir tarif çılgınlığı var. Benim de pek çok şef dostum var. Diyorum ki bakın ben şef değilim. Hadsizlik etmek istemem, sınırlarımı aşmak istemem. Sonra ben Mutfak Sanatları Akademisi'ne gittim 8 haftalık programa. Orada da birazcık işte o Antakya'dan, Adana'dan o el becerilerimi, görme hafızamı biraz teknikle birleştirdim. Orada öyle bir programı tamamladım.
Çok güzel ama hiçbir şey tesadüf değil. İşte hep böyle bir yalnızca aldığınız işte üniversitedeki eğitimle kalmıyor.
Hı hı. Evet.
Üzerine hep böyle bir şeyler inşa etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Doğru beslenme alışkanlıklarını sanki biz kaybettik. Şimdi onları yeniden kazanmak istiyoruz. Bu anlamda sen en büyük yanlışları nerede görüyorsun? Hani insanları öncelikle nasıl yönlendiriyorsun?
Hı hı. Geleneklerimizi kaybetmeye başladığımız için tekrardan bunları bulmaya çalışıyoruz. Ben hep bu örneğe veriyorum. Atalarımız 3 nesil önce ne yiyorlarsa biz aslında o yaşam biçimine biraz biraz tekrardan sahip çıkarsak doğru beslenmenin, iyi gıdaya ulaşmanın yolunu da bulacağız. Eskiden biz daha fazla baklagil tüketirdik. Kendi tahıl ürünlerimizi tüketirdik. Efendim işte kurban bayramları et yemek için bir vesileydi. O bayramdaki etler saklanırdı, kavurmalar yapılırdı.
İki tane dini bayramımız var. Biri Kurban Bayramı, öbürü Şeker Bayramı. İşte baklavalar açılırdı. Bunlar evde yapılırdı. Evde yapılan baklavanın yeri başkaydı. Ama şimdi öyle bir hale geldi ki gitmiyorsun bile. Telefon ediyorsun, telefon da etmiyorsun. Elindeki telefondan siparişi veriyorsun. Çeşit çeşit baklava önüne geliyor. Şimdi tabii ki teknolojinin nimetlerinden faydalanalım ama o geçmişteki duyguyu, geçmişteki yaşam biçimini unutmamamız lazım. Şu anda çocuklar hatırlamıyorlar Elifçim. Domates ağaçta mı yetişiyor, toprakta mı yetişiyor, yoksa marketin arka deposunda mı yetişiyor? Bunları bile karıştırmış durumdalar. Bizim bunlara sahip çıkmamız lazım.
Peki burada çok önemli bir konunun altını çizdin. Geleneksel yemeklere, geleneksel tariflere ihtiyacımız var diye.
Hı hı. Evet.
Fakat bulabileceğimiz ürünlerin sağlıklı olup olmadığı ile ilgili de derin bir soru işareti var.
Hı hı.
Ki sen bu konuda da çok çalışıyorsun.
Maalesef. Hı hı.
Çünkü işte doğal beslenmek de önemli. İşte tarım ilaçları var, hangi kaynaktan geleceğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Bu konularda ne yapabiliriz?
Hı hı. Bu konularda hem sana iyi gelen, şuradan başlayayım. Eğer bir şey hem cebine iyi geliyorsa hem de sana iyi geliyorsa bil ki gezegene ve dünyamıza da iyi geliyor. Ben artık bunu her yerde anlatıyorum. Sürdürülebilirlik kavramını belki biraz içi boşaldı ya da böyle çok kullanıyoruz ama sürdürülebilir beslenme tanımı o kadar bu sorulara cevap oluyor ki. Ben Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile birlikte çalışıyorum. FAO ile çalışıyorum. Evet.
Ben de takip ediyorum.
<laughs>
Çok güzel çalışmalar var. Aslında hepimizin hayatında artık bu konu çok önemli. İşte balık yiyin diyorlar ama balıkta ağır metaller var. Peki hangi balığı yiyeceğiz?
Evet.
İşte doğru beslenmekle ilgili yurt dışında yapılan bütün çalışmaları Türkiye'de de takip etmemiz gerekiyor. Sen de burada çok güzel bunu aslında açıp da birazcık da gösterebilir miyiz?
Tabii, memnuniyetle.
Böyle ben yavaş yavaş açayım, sen o sırada anlat neler yaptığını.
Tamam. Şimdi FAO'nun çok güzel bir tanımı var. FAO, Gıda ve Tarım Örgütü. Diyor ki sürdürülebilir beslenme bir besleyici olacak. O konuda hemfikiriz. Bir beslenme uzmanı olarak besleyici olacak. İki, ekonomik olacak. Çünkü ekonomik olmazsa ömür boyu sürdüremez o insan onu. Ekonomik olacak, çevresel olarak katkı sağlayacak. Şimdi eğer biz kendi topraklarımızdaki sorgülümüzü, kara kılçığımızı, kendi buğdayımızı söküp onun yerine kinoa ekersek, maka ekersek, maça ekersek zaten toprak hasta, toprağımızı daha çok hasta ederiz. Ya da o yiyecekleri ta Güney Amerika'dan getirirsek bir, sürdürülebilir olmaz, iki, karbon ayak izi çok yüksek olur, üç, Ekonomik olmaz. Çünkü geldiği zaman daha yüksek fiyata geliyor.
Peki şu var mı? Hani onları yemekle bu biraz önce saydığım buğday çeşitlerini yemek arasında ne fark var protein açısından?
Hı hı.
Çünkü şey diyorlar, bunun protein değeri daha yüksek.
Evet.
Oysa ki bizim bulgurumuzun, buğdayımızın da gayet yüksek.
Hı hı.
Bunun altını.
Gayet yüksek. Şunu söyleyeceğim. 100 yaşını geçen insanların ortak özelliği bulundukları coğrafyanın dışına çıkmamışlar. Şu anda herkeste bağırsaklarında bir hassasiyet var. Glutensiz mi besleneyim, laktozsuz mu besleneyim, maya alerjim mi var? Çünkü bizim bağırsaklarımız, o mikrobiyata dediğimiz o dünyayı biz bozduk. Kendi buğdayımızın dışına çıktık. Kendi etimizin dışına çıktık. Kendi yoğurt mayamızın dışına çıktık. Buradaki bakterilerimizin dengesini bozduk. Eğer biz şimdi tekrar geçmişteki bulgurumuzu, buğdayımızı yemeye başlarsak mikrobiyotamız da zaman içerisinde düzelecek, özüne dönecek.
Yani şöyle bir şey var. Vücudumuzun bir hafızası var. Bedenimizin bir hafızası var.
Evet, evet.
Bir genetiğimiz var.
Hı hı.
Onun dışına da çok fazla çıkmamamız gerekiyor. Doğru anlıyorum değil mi?
Çıkmamamız gerekiyor. Çünkü herkes şu anda alerjiyle uğraşıyor. Her hafta bir kredi kartı büyüklüğünde 5 gram, ayda 21 gram mikroplastik yutuyoruz.
Korkunç.
Korkunç. Bu mikroplastikleri yuttuğumuz zaman pek çok hastalıkla birlikte, yani niye herkes alerji? Niye anlamsız çözülemeyen problemler ortaya çıkıyor? Çünkü bizim bağırsaklarımız plastik yemek üzerine kurulu değil ki.
Çok küçük bir setin var senin önerdiğin.
Hı hı.
Burada tahta kaşığı bırakmış oldum.
Bu başlangıç seti farkındalık yaratsın istedik.
Evet, minik.
Plastiksiz mutfak başlangıç setimiz. Evet, tahta kaşık yine geleneğimizi sembolize ediyor. Ama bu çok önemli benim için. Bulaşık süngeri evde kullandığımız, evet, ciddi petrol türevi ve mikroplastik içeriyor. Yani siz bir taraftan ben organik gıda satın alıyorum deyip eğer bulaşık süngerinizi plastik kullanıyorsanız siz denizlere, kanalizasyona o plastiğin akıp sonra Akdeniz'deki her iki balığın birinin midesinde plastik var. Yani çok üzgünüm. Çok iç karartıcı ama durum böyle. Bunlar filelerimiz, sembolik fileler ama bunların büyükleri de cevizler, fındıklar, maydanozlar, limonlar konabilir.
Cevizler, fındıklar filan konulabilir. Baklagiller. Aynı şekilde bu da öyle değil mi?
İşte bu yine kim anneannemizin, babaannelerimizin tahıl torbaları.
Unumuzu böyle bir şeyde saklayabiliriz.
Camda saklamak yerine hava alan böyle bir keten pamuklu bezin içinde saklamak hava almasını sağlıyor. Bu vesileyle şuna da girmek istiyorum Elifçim. Gıda okur yazarlığı ülkemizde çok eksik bir konu. Bununla ilgisi var. Çünkü bir mercimek aldığımız zaman, bir pirinç aldığımız zaman üstünde tavsiye edilen tüketim tarihi yazar. Son kullanma tarihi yazmaz. Tavsiye edilen tüketim tarihi der ki sen bu bulguru işte Şubat sonuna kadar tüketmeni tavsiye ediyorum der. Sonrasında hafif bir kokusu değişebilir, nemli olabilir ama sen onu havalandırıp Tekrar kullanabilirsin.
Kullanabiliriz.
O çöp değildir.
O zaman bu noktada bir şey sormak istiyorum ki bu yaptığın çalışmaların içinde de var. TİDER'le de çalışıyorsunuz.
Evet.
Aslında TİDER böyle ürünleri de bir şekilde ihtiyacı olanlara ulaştırıyor.
Gıda bankacılığı.
Bu da çok önemli. Çünkü israftan hepimizin kaçınması gerekiyor. En önemli konulardan biri de bu. Bu kitap da aslında İyi Yaşam Günlüğü senin uzun zamandan beri yaptığın, evet.
15. yıl oldu Elif'ciğim. Evet.
Bu seneki özel bir aslında tasarım da çok hoşuma gitti. Özellikle işte denizlerdeki, okyanuslardaki kirliliğe de dikkat çekiyorsunuz. Plastik kullanım alışkanlıklarının değişmesine de ve buna aslında elimizde tuttuğumuzda her gün kendimize bir şey hatırlatıyoruz, değil mi?
Evet. İçinde 13 bölüm var. Her bölümü biz TÜRMEPA işbirliğiyle, Deniz Temiz TÜRMEPA'yla çalıştık. Çünkü bağış oluyor. Mesela stres konusu var. İnsanların stres büyük problemi. Stresi beslenmeyle nasıl çözebiliriz onu anlatıyoruz ama her bir bölümde farkındalık yaratsın diye. Mesela insanı stres, denizi plastik hasta ediyor. Her yıl yaklaşık 8 milyon ton plastik denizlere ve okyanuslara karışıyor diyoruz. Gece kuşu musun yoksa sabah kuşu mu? Önemli problem, gece atıştırmalarının sebebini bulmak lazım. Bu hormonlardan da kaynaklanıyor olabilir, duygusal bir yeme de olabilir ya da bazen şımarıklık da olabilir. O yüzden altında diyoruz ki gece atıştırmaları fazla kilonuzun sebebi olabilir. Dünyada 600 milyon obez birey olmasına rağmen maalesef 821 milyonda aç insan var ve her 5 saniyede bir çocuk açlıktan ölüyor. Yani hem insan sağlığına hem gezegen sağlığına her bölümde değiniyoruz ve dediğin gibi her gün küçük küçük mesajlarla da bunu 2020'yi gezegeni beslemeye adadık.
Çok güzel. Elimin altında olacak benim de. Ben sana özellikle de şunu sormak istiyorum. Evet, sen de sürekli çalışıyorsun, çok yoğunsun. Televizyon programları var, paneller var, danışmanlık yaptığın şirketler var. Bazı şirketler için özel atıştırmalıklar hazırlıyorsun.
Evet.
Burada hastalara hizmet veriyorsun. Senin hayatın da İstanbul'da geçiyor, trafik var, stres var, insanları...
Ah ah Elifçiğim. Saydıkça ben vallahi inanamadım bütün bunlara.
Bunların hepsini başarmak için sen neler yapıyorsun? Yani Dilara kendine nasıl özen gösteriyor?
Burada benim için sihirli kelime denge aslında. Hem dengeli beslenmeyi anlatıyorum ama yaşam biçimi olarak da dengeyi önemsiyorum. O yüzden ofisim birazcık evim gibi dedim ya. Her şeyi bir araya toplamaya çalışıyorum. YouTube videolarımızı ofisin salonda gördüğüm bir küçük stüdyomuz var. Burada çekiyoruz. Ben günlük hayatta ne yapıyorsam, ne yiyorsam artık o kadar içime işlemiş ki tabii 30. yılımdayım meslekte. Hepsi benim için bir içerik oluyor. Ya da bir tarif çalışıyoruz ama o tarifi sonra oturup hep beraber yiyoruz. Egzersizlerimi tatillerimle birleştiriyorum. Çünkü ona ayrı zaman, ona ayrı zaman yaratamıyorum.
Mutlaka haftada 2 gün yoga yapmaya çalışıyorum.
Bir şey daha yaptığını görüyorum. Ben de seni Instagram'dan da takip ediyorum aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Çok doğadasın, doğada yürüyüşler yapıyorsun.
Hı hı.
Farklı coğrafyaları keşfediyorsun. Son dönemde seni en çok nereleri etkiledi?
Evet.
Seni nereleri rahatlattı?
Şimdi son 2 seyahatimiz, birincisi Grönland. Buzul, küresel ısınma, yine onların erimesine şahit olduğumuz bir seyahat oldu. Gerçekten çok korkunçtu. Gök gürültüsü gibi sürekli ses duyuyorsun. Buzul düşüyor. Ardından bir tsunami geliyor ve sonra kambur balinalar çıkıyor. Bu tabii bizim gördüğümüz ki ekosistem mahvoluyor. Grönland beni çok etkileyen bir seyahat oldu. Orada bir de 2 derece suda özel kıyafetle değil, direkt mayoyla suya girip 5 saniye kalabilmek suretiyle <laughs> bunu deneyimlemiş olduk. Enteresandı benim için. Bir de bu yıl Afrika'nın en yükseği 5895 metre Kilimanjaro'ya zirve tırmanışı yaptık. Bu bana çok şey kattı. 9 gün boyunca sadece 15 kilo sırt çantasıyla çadırın, uyku tulumun, sabahleyin buz gibi havaya uyanıp öğlen onları kıyafetlerini çıkardığın, 9 gün boyunca dereden, nehirden su içtiğimiz, neredeyse her gün haşlanmış patates ve yumurta yiyebildiğimiz, yani azla yaşamanın hiç kolay olmadığını ama mümkün olduğunu gördüm. Çevre şartlarına göre insanın nasıl aslında uyumlanabileceğini gördüm. Bir kere daha kendi sınırlarımı zorladım. Çünkü hiç kolay değildi. Özellikle zirve sabahı 16 saat hiç durmadan yürüdük. Orada bir küçük ağlamam var.
Ay.
Hep insanlar beni gülümsememle bilirler. Ama o ağlamanın yarattığı etkiye ben inanamadım. Ve şunu gördüm bir kere daha. Sınır koymadığın zaman, duvar koymadığın zaman karşındaki insanla çok daha farklı, acayip bir iletişim kanalı kuruluyor. O hafta beni 16 milyon kişi takip etmiş. Bizim Instagram'da 381 bin takipçimiz var. Ama 16 milyon kişi o hafta beni takip etmiş. Çünkü insanlar evet o hikayeyi benimle birlikte yaşamış. Şimdi herkes heyecanla nereye gideceksin diye bekliyor.
Ben de şimdi tam onu soracaktım. Bundan sonraki seyahat nereye?
Evet, şimdi hazırlanmaya başladık. Kaya tırmanışı yapıyoruz. Antalya Geyikbayırı muhteşem bir yer. Dünyada ilk 3'e giriyor. Avrupa'nın da en iyi kaya tırmanış noktasıymış, bilmiyordum. İşte kaya tırmanışında şu an antrenman yapıyoruz. Buzulla tırmanma hedefimiz var. 10 ay sonra Arjantin, Aconcagua.
Son olarak yaşam mottonu soracaktım ama sen onu kısaca bize özetlemiş oldun.
Evet ama yine de şöyle iki kelimeyle özetlemek gerekirse önce gülümse. Gülümse bana çok kapılar açtı. Çünkü aileden bahsettim. Kalabalık bir ailede büyüdüm ama ben gülmeyen bir çocuktum. 20 yaşıma kadar güldüğüm bir fotoğrafım çok zordur, göremezsin. Onun hikayesini ayrı bir zamanda anlatırım ya da TEDx konuşmamda var.
Zor büyüdüm. Gülmeyen bir çocuktum. Demek ki hayata gülme borcum varmış. Şimdi bol bol gülüyorum. Hayata borcumu ödüyorum.
Hep de böyle devam etsin. Tüm sohbetimiz boyunca bizi çok güzel dinledi Markus. Kaç yaşında?
O bizim çocuğumuz, 4 yaşında, hem ofisin hem evin hiç ayrılmaz yanımdan parçası. Çok iyi geliyor bana, çok iyi geliyor. Şimdi bakalım herhalde onun kardeşleri de olacak.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyif aldım ve çok şey öğrendik. Bundan sonra daha da dikkatli olacağız bütün bu söylediğin konularla ilgili.
Sağ olun, çok sağ olun.
Umarım bizi izleyenler de aynı şeyi hissederler.
İnşallah, inşallah.